Evet. Şimdi her şey kayıt altında arkadaşlar.
Tamam süper.
Sen kanyona gelmiştin değil mi?
Hayır, gelmedim.
Hayır. Neden?
Çünkü o gün dalışa gitmiştik.
Bir tek Naz gelmedi ya.
Ne olmuştu?
Dalışa gitmiştik.
Git ne alalım?
Bize de alacak.
Bunlar da dalışa gittiler bak bize.
Ama onlar bizden sonra gittiler. Onlar farklı bir gruptu.
Olabilir. Fark etmez.
Ama Perşembe gittiler.
Bahane hayır.
Öreni gören bir daha görmek istiyor.
Aa!
Ya.
Tamam, bir dahakine geleceğim.
Aynen öyle olacak zaten.
Kesinlikle öyle.
Yüksekmiş ya. Of, ay havuza bak.
Tamam, daha fazla çıkartmasana.
Alındı, teşekkürler. Evet müdür. Olduğun yere salınca oturur pozisyonda bir elinle şurada tutuyorsun. Bir anda kendini bırakıyorsun.
Al buraya.
Evet. Ben duyuyorum ama telsizde bir sıkıntı var herhalde. Tamam, duyuyorum.
Ya böyle kalkalım sallasam çok olur. Biraz aşağıya gideceksin değil mi beni?
Bir dakika, ayaklarını karnına doğru çekiyorsun. Otur ağırnısı iyice. Aynen öyle, tamam. Ayaklarını normal bırak abi.
Ha tamam.
Tamam. Şimdi şu kolunu bana bırakıyorsun. Ellerini buradan geçiriyoruz. Briefing'de söylediğimiz gibi arkadaşlar. Sizler uçamıyorsunuz.
Bunu niye şey yapıyoruz?
Uç.
Benim elim serbest daha rahat olmaz mı?
Hayır. Ellerini açmaya çalışıyorsun çünkü.
Türk bununla yazılıyor.
Aa, biri öyle yapmış.
Hı hı.
Açmaya mı çalışıyorsun?
Ya böyle atlamış.
Neymiş?
Biraz aşağı iteceksiniz değil mi? Yani oradan çok yakınım ben.
Morarmış mıydı neydi, öyle bir şey diyordu ya, değil mi?
Aa. Bağlılıklar için mi?
Yok yok, elini açmış ya.
Pazartesi mi işbaşı şimdi?
Evet.
Benim yok, ben öğretmenim. Benim 1 Eylül'de.
Aa, paşa.
Oo, bırak ayaklarını. 1 Eylül.
Evet.
Aa, aç.
Şey, ipe takılmam değil mi?
Yok yok, takılmıyorsun, rahat ol. İlk mi yapıyorsun sen bu işi?
Jumping yaptım. O yüzden pek bunun şey yapacağını sanmıyorum ama. Şu aşağı bakmak çok daha...
Daha iyi.
Bakma aşağı bakma.
<laughs>
Bak o kırmızıyı tutmuyorsun, tamam mı? O kırmızı, bak şuradaki.
Kırmızı ne? Ha tamam.
Kırmızıyı tuttuğun anda gidiyorsun çünkü aşağıya, biliyorsun onu. Sana söyledik mi daha önce biz bilmiyorum ama.
Uzaklara bak, uzaklara. Uzaklara bak.
Orada bir köy uzakta.
Aqua'ya baksana, nasıl aqua.
O köy.
Güzel.
Ay.
Evet, hazır mısın? Söyleyeceklerini söyle.
Hayır, hiçbir zaman hazır değilim.
Şöyle söyleyeyim. Bağırırsan çok rahatlarsın. Bağırmazsan nefesin içine kaçar.
Bir dakika.
Bırak.
Tamam mı? Saymaya başla, 3'ten geriye doğru.
3.
Aa, çok iyi. Ay, ben titredim burada.
Çok iyi ya.
Biz niye titredik lan?
Ne?
Biz niye titredik?
Bir şey yok ya. Tam da ortaya düştü, bir sıkıntı yok demek ki.
Arkadaşlar bizim sizin bunun dışına atma
<laughs>
İyi misin?
bizim bunu sizin dışına atma şansımız yok.
Hayatta mısın?
Yani öyle bir şansımız gerçekten yok. İstesek de atamıyoruz. Sizi böyle ben sallayayım sallayayım edeyim. En fazla şu ikinci yedek ağ var ya alttaki.
Hı hı.
O ağa düşersiniz.
Ay sıkıntı yok ya. Ay ben artık böyle olur atlarız falan böyle bakınca ilk başta yukarı çıkınca biraz kenarları sanki yüksek.
Atla, atın beni denizlere. Aşağı.